Acaba kaldırıma neden kaldırım deniyor? Mesela adı indirim olsaydı bizi aşağı indirirdi. Böyle yürürdük.
Necati abi niye indirim olsun adı? Bizi kaldırıyor işte yoldan. O yüzden kaldırım.
Keşke adı abartırım olsaydı.
Necati abi ne diyorsun?
Böyle abarta abarta koşardık. <laughs> Hay! Abartmaca! Oh!
Ha? Balonum!
Ah! Remzi bizi yerden kaldırın.
Kaldırayım mı indireyim mi? <laughs> Necati bak espri dediğim böyle yapılır işte.
Baba sen espri yapma lütfen.
Necati abi çocuğu ezdin. Dikkat etsene biraz. Küçük çocuk iyi misin?
İyi değilim, balonum kaçtı.
Benim de bütün hevesim kaçtı. Artık normal yürüyeceğim.
Aa, balon.
Yok arkadaş, benim bu CD'yi bulup dinlemem lazım. Nereye koydum acaba? Bulamıyorum ki bir türlü. Heh, işte burada. Kafamın üstünde kalmış. Neyse, kafama koyduğumu yaparım. Bu CD'yi dinleyeceğim.
Hey! Yardım edin! Hey! Yardım edin!
Bugün çok zor geçiyor.
Hazır mısın? Arkam dönük atacağım.
Yok artık. Buradan potaya yetiştiremezsin bile. Girerse benim adım da kumpir değil.
Kumpir sen adını falan mı değiştirmek istiyorsun da sürekli adınla iddiaya giriyorsun? Neyse atıyorum. 3, 2...
Çöp bidonundan harika bir üçlük.
Dur! Potada biri var.
Ah! Üst üste üçlükler gelmeye devam ediyordu.
Uçan kuşa borcu oluyor herkesin. Ben de uçuyorum ama kimsenin bana borcu yok. Aslında ben kimseye borç da vermiyorum. Belki de ondan... Aa! O kadar boş konuştum ki başıma basket topu geldi.
Balonum uçtu.
Balonlar zaten uçar çocuk. Uçmazsa asıl o zaman oturup ağla.
Balondan daha büyük sorunlarımız var bence. Baksanıza tüm şehir kaos halinde. Her şey mahvoldu.
Bir kelebek etkisi yarattın Necati abi. Hepsi sen bu çocuğa çarptığın için.
Benim gibi küçük bir kelebek bunları yapmış olamaz Canan. Etim ne, budum ne?
Necati abi, Canan haklı. Çocuğun balonunun uçması üst üste olaylara sebep oldu. Yani tüm bunları düzeltmek için balonu geri getirmek gerekli. Baba, hemen balonu bulup çocuğa geri vermeliyiz. Böylece işler en başta olduğu gibi yoluna girer.
Haklısın oğlum. Hadi hemen bulalım şu balonu.
Peki balonu nasıl bulacağız ki?
Baloncuk! Neredesin? Cevap ver. Cevap vermiyor Canan. Daha iyi bir fikrim var. Givayik! Givayik!
Necati abi ne yapıyorsun?
Kelebek etkisi dedin ya. Kelebek çağırıyorum ben de. Givayik! Givayik!
Necati abi öyle kelebek mi
Buyurun, beni mi çağırdınız?
Merhaba. Siz çok etkiliymişsiniz öyle diyorlar.
Kozamdan çıktım geldim. Önemli bir şey var sandım. Hani burada hiç kelebek de yok. Ben gidiyorum.
Benim gibi bir kelebeği nasıl görmezden gelir anlamıyorum. Tek kanat çırpışımla fırtınalar koparırım. Ama gerek yok. Hava çok güzel.
Böyle olmayacak. Balon belli ki çok uzaklaşmış.
Evet, çok uzaklaşmış.
Onu bu şekilde bulamayız.
Evet, bu şekilde bulamayız.
Sanırım Mirket'ten yardım istemeliyiz. Onda kesin takip cihazları falan vardır.
Evet, Mirket'ten takipçi isteyelim. Onda kesin yardım cihazı falan vardır. Vay canına, bugün hep süper fikirler benden çıkıyor. Şşş, sakın çalmayın ha fikirlerimi.
Kayıp eşyaları bulma cihazım vardı bir tane ama nereye koymuştum acaba? Kayıp eşya bulma cihazı yapsam daha iyi olacak sanırım.
Bu mu? Buysa elma de, değilse armut de.
Elma! Elma! İşte o. Balonun belirgin özelliklerini söylerseniz nerede olduğunu bulabilirim şimdi.
Ha, uzun boylu, yakışıklı, siyah saçlı biriydi.
Ne diyorsun sen? Balon diyorum, balon.
Tamam, ne bağırıyorsun? Hiç mi siyah saçlı balon görmedin?
Kırmızı uçan bir balondu Mirket. Bu kadar. Şu anda İstanbul semalarında tek başına uçuyor.
Demek kırmızı uçan bir balon. Buldum.
Çok kıskandım. Ben de gözlüklü olarak buldum diye bağıracağım. Hı, buldum. Neyse tamam, hevesim geçti.
İşte balonu ekrandaki haritadan takip edebilirsiniz. Yalnız balon çok yükselmiş. Eğer 500 metre daha yükselirse hava basıncı çok azalacağı için şişmeye devam edecek ve patlayacak. O zaman her şey için çok geç olur. Yani acele edin.
Vay canına. Bu bir sıcak hava balonu.
<laughs> Evet, araç koleksiyonumun bir parçası. Bununla kırmızı balonu takip edebilirsiniz. Dikkatli kullanın ama çizilmesin ha, yeni boyattım.
Oo, kaç basıyor bu? Kaç basıyor?
Kaç derken hava basıyorsun alttan. Başka bir şey basmaz bu.
Hadi çabuk atlayın. Acele etmeliyiz.
Ön koltuk benim.
Hıh! Of, ben istiyordum ön koltuğu.
Önü arkası yok bu balonun. Ne diyorsunuz siz?
Alo, Kapadokya?
Kapadokya balonu sandı herhalde turist.
İstanbul, kebap, Sultanahmet. Anlıyor musun? Seninle turistçe konuşmaya çalışıyorum.
Aa, İstanbul. Kapalı çarşı, yes, yes.
Aa, şaşırmış bu. Beyefendi lütfen gelmeyin buraya. Necati bas gaza bas. Şimdi turist gezdirecek vaktimiz yok.
Uç uç baloncuk, yuhu, çuk çuk.
Oh, hey, stop, stop. Ah. Ah, lokum, köfte, şiş kebap.
Buradaki haritaya göre çok yaklaştık. Ama balon hala çok hızlı. Necati daha hızlı gitmiyor mu bu şey?
Bilmiyorum ki Remzi, bu kolu çekip duruyorum ben de.
Ya Necati abi benim kolumu çekip duruyorsun.
Hadi ben çekiyorum. Senin kolun niye uzuyor Şakir? Sende hiçbir suç yok.
Çekilin. Ah!
Anne, benim bu kuşa borcum vardı.
Eyvah! Düşüyorlar Mirket abi. Ne yapacağız?
Limit hız şu olsa, nem oranı şu kadar olsa, fil Necati ekstra şu kadar kilo, yakalamaları için...
Rüzgarı hesaplamayı unutma.
Aa evet, rüzgar. Hemen hemen damana. Tamam. 3 trambolin, bir yatak, bir çifte yeni çoraba ihtiyacımız var.
Çorap mı?
O benim için. Eskileri hep delindi de. Şimdi sokağa parmak dışarıda çıkmayayım. <laughs>
Düşüyoruz. Aa!
Ne kadar uzun sürdü.
Gelmedik mi daha?
Nasıl kurtulacağız?
Kanat çırpalım. Pufuduk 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 olmuyor.
Ne yapacağız?
Fazla paraşütü olan var mı?
Bir bakayım yanımda olacaktı. Kalmamış.
Onların ne işi var yanında?
Hazırlıklı olmak lazım.
Evet, koordinatlar burayı gösteriyor.
Oh, Turkish trambolin. Foto, foto.
Yine mi sen? Hadi turist abi, Galata Kulesi öteki tarafta.
Oo, Galata Kulesi.
Ya!
Dünya üstüme üstüme geliyor.
Aa!
Yalnız güzel sektik.
Şakir fotoğrafımı çek. Uçuyorum.
Şakir beni de al, beni de.
Bakın bakın çekiyorum.
Herkes höşmerim diye bağırsın.
Höşmerim.
Tamam çektim. Baba ben çok susadım. Ne yapacağız?
Evladım senin de derdin bitmiyor. <laughs> Al oğlum.
Ben de çok acıktım Remzi.
Yok artık.
Dana mı o?
Aa, senin ne işin var burada?
Aksiyon sporcusuyum ben. Bırakır mısın lütfen? Serbest atlayıştaydım.
Oo, çok çılgınca.
Baba, Necati abi bakın. Balon orada. Mirket bizi özellikle tam buraya fırlatmış. Balonu yakalamalıyız. En yakın sensin Necati abi.
Hadi Necati. Bunu sen başlattın, sen bitireceksin.
Büyük güç, büyük jeneratör gerektirir. Hıya! Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Hey! Bırakın beni. Uzaya çıkacağım ben.
Gördünüz mü? Balonun tipi tam dediğim gibi. Çabuk bakın, çabuk. Siyah saçı var. Ben de böyle demiştim değil mi?
Balonumu isterim.
Evladım senin balonun yüzünden tüm şehir mahvoldu. Sen hala balonun derdinde.
Oh! Ho ho! Çok eğlenceli bu. Hop!
Yalnız iyi düştük.
Bu kadar maceranın üstüne ben daha fazla zıplayamayacağım. Hı!
Aa, balonum.
Necati abi hadi balonu ver de her şey düzelsin artık.
Bilmiyorum Şakir. Ben bu balonu çok sevdim. Sanırım kendime saklayacağım.
Necati ne saçmalıyorsun? Ver hadi çocuğun balonunu, o senin değil. Ben alacağım sana balon, söz.
Gerçekten mi? Böyle siyah saçlı mı olacak yoksa kıvırcık mı?
Tamam Necati, alacağım işte.
Cümlelerin hiç güven vermiyor Remzi. Gözüm üzerinde.
İşte başardık. Balon sahibini bulduğuna göre her şey yoluna girecek demektir.
Şimdi seni yedim Necati. Ver çabuk borcunu. Ay, ay. Pardon.